Kitagawa Quinte divizörün el çarkı. Buradan programlama yapabiliyoruz, pozisyonları görebiliyoruz, manuel hareketler verebiliyoruz. Yani ekseni bu şekilde normal tezgahlarda olduğu gibi handle modda çevirebiliyoruz. Hızlarını ayarlayabiliyoruz. Kısa yoldan direkt referansa gönderebiliyoruz. E, makine sıfırını buradan kolay bir şekilde tanıtabiliyoruz. Workpage, makine değeri, işte A ekseni, B ekseni, eğer divizör beş eksense buradan kolayca seçimler yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde acil stopumuz burada. Alarm varsa resetleyebiliyoruz. Birçok kolay işlemi el çarkından yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde burada cihazı da var kendisinin. Bu cihaz, e, divizör üzerinden e, tezgahlar arasından R S iki yüz otuz iki ile haberleşebiliyor. Aynı zamanda direkt tezgahtan gelen sadece bir M kodu üzerinden de pozisyonlama yapabiliyoruz. Yine farklı şekilde buradan direkt programlama da yapabiliyoruz. Hani örnek veriyorum, tezgah üzerinden, e, G kodlarıyla programlamak istemiyorsunuz. Direkt buradan manuel olarak G kodlarını yazarak satır satır işlem de yapabiliyorsunuz. Quinte kontrol ünitesi tezgahlar aracılığıyla R S iki yüz otuz ikiden haberleşiyor. R S iki yüz otuz iki üzerinden programlama yapabiliyorsunuz. Cihaz tarafında buraya bağlanıyor. Tezgah tarafında da herhangi bir tezgahın R S iki yüz otuz iki portuna bağlanıyor. R S iki yüz otuz iki ile tezgah haberleşmesini sağladıktan sonra artık tezgah tarafından G kodlarıyla divizöre açı verebiliyoruz. Mutlak değer, inkremental değer, makine sıfırı, parça sıfırına gibi G kodları verebiliyoruz. Bunlar da Mitsubishi'de G iki yüz doksan, iki yüz doksan bir, G iki yüz üç, G iki yüz dört. Kodlarımızı yazdıktan sonra kapımızı kapatıyoruz. Otomatik moda atıyoruz tezgahı. Başlatıyoruz. Divizörümüz verdiğimiz açılara göre dönmeye başlıyor.